Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyiyim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen seri bir şekilde şu yumurtalarımızı kasalım. Şu star hediyelerimizi bir alalım ya. Seriden, seriden Next Station yumurta. Evet arkadaşlar, seri bir şekilde başladık. Oo, nerede başladık ya? Oo, karşıda şu var. Arkadaşlar şöyle relax bir şekilde. Şöyle relax bir şekilde hemen şu canımızı alalım. Ondan sonra şuradaki baz AFK diyecektim. AFK değilmiş. Şöyle ikisini bir öldüreyim diyeceğim de. Kanka sen öldün ki. Ölmedin mi? Neden ölmedin kardeşim benim? Ama çok iyi oldu. Karşıdaki geldi hemen öldürdü. Hemen seri bir şekilde kaçalım şuradan. İkisi birbirlerini yesin. 7 kişi kaldı. Mükemmel. Mükemmel bir şekilde. Şunları da hemen alalım arkadaşlar. Seri bir şekilde. Hop hemen aldık. Hemen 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 şurada biraz duralım. 6 kişi kaldı arkadaşlar. Yani şöyle bir 4 kişi falan kalsaydı 10 numara olurdu da şurada ikisi kapışıyor. Hop 4 kişi kaldı bence hemen. Şöyle bir seni bir alsam mı ki alamadım. Oo kanka sen öldün gibi ya. Ölmedin mi? Şöyle. <laughs> Öldün yani. Oraya ne yapıyorsun sen? Zavallı bir de bekliyor ya. Vurmamamı bekliyor. Sizin ikinizi de şöyle bir alayım. Ondan sonra şöyle bir geldim. Kanka seni alacağım derken öldüm. Neyse. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçtayız. Bakalım bu maçta kazanabilecek miyiz? Hepsini alabilecek miyiz? Seri bir şekilde yumurta açımlarına devam ediyoruz. Ya yumurtadan bir de ilginç ilginç şeyler çıkıyor abicim. Yani veriyorsun emeğini, tamam mı? Tam değmiyor ya. Kanka böyle ne bileyim şöyle canlı bir şeyler olabilirdi. Anladın mı? Ama bir bakıyorsun şimdi canlı bir şeylerden kastım yani şöyle canlı hediyeler olabilir. Bir bakıyorsun 10 mücevher çıkıyor, 50 mücevher çıkıyor, altın hiç çıkmıyor. Yani nasıl bir şeyse anlamadım gitti. İnsan biraz böyle bir güzel bir şey çıkar ya. Bu arada biz 3 ateşin arasında kaldık şu an sizle konuşurken falan. Hiç umurumuzda olmasın zaten bu el bizim. Relax seri bir şekilde şöyle canımızı da alalım. Şöyle bir hafiften canımız da dolsun. 4 kişi kaldı. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle yapsam burada var mı? Yukarıda var, hemen şurada gördük. Ne yapıyorsun orada kanka? Bak o adam sağlam. Colt üstümüze gelecek. Gelmedin mi Colt? Şöyle bir sen öl kanka ya. Sana gıcık kaptım ben, biliyor musun? Yukarıdaki şöyle bir alsam seni, şöyle bir yapsam, şöyle bir yapsam, hop. Colt'cum canım benim. Sen beni öldüreceksin, ben seni öldüreceğim muhtemelen. O adam birinciliği alacak. Şöyle bir yapsam hop. Çok iyi oldu. Ultisi var Colt'un. Şöyle bir yapayım. Bakayım gelecek miyim? Ah be. Hemen bakalım acaba yumurtayı aldık mı? Arkadaşlar hemen şunu açalım. Süper Ender. Süper Ender. Ah be. Süper Ender'de kaldı. Yani güzel oldu. 30 kredi iyidir. Aha yumurta. Vurdum. Vurdum. Ender'deyiz hala. Hala Ender'deyiz. Ender'deyken açıldı. Evet bir mutasyon geliyor. Ne geliyor? Evet. Shelly'nin mutasyonu geldi. Çok güzel oldu. Çok en güzel oldu bu arkadaşlar. Oo.
Mükemmel oldu. Bir bakalım ya mutasyonlarımıza. Shelly'nin bir sürü mutasyonları açtık. Şöyle zaten oynadığımız karakterleri açıyoruz. Şöyle dursun. Şöyle bir yeni etkinliğe bakalım. Şöyle bir açalım. Hadi next station. Öyle sıkıldıkça karakter değiştiriyorum kankam. Artık öncesi gibi mesela bir tane karakter oynuyorum, tamam mı? Bir tane karakter oynadığım zaman arkadaşlar böyle artık bir oyun attığım zaman karaktere sıkılıyor, mıkılıyorum. Değişik karaktere geçiyorum. Ya zaten karakterlerin hemen hemen hepsi açık bende. 10 numara olacak. Şimdi birazdan sarıyı aldık şu şekilde. Şöyle biraz açalım şöyle. Oy oğlum ne yapıyorsun? Şöyle şunu da şöyle bir yapsam sana. Ondan sonra şöyle bir tane daha vursam öldün derken benim kilimi çaldım. Bu hiç hoş bir şey değil. Oo, Rita var. Rita sıkıntı. Şöyle hemen onu alacağım diyeceğim de benim üstüme doğru geliyordu. Gelemedin değil mi kanka? Şöyle biraz hemen kaçayım. Hemen üstüme doğru gelme gibi bir ihtimali var bu Darly'nin. Darly ne yapıyorsun canım? Neden üstüme doğru geliyorsun? Siz ikiniz kapışın orada ya. Çok iyi. İkisi kapışırken böyle aldım. 10 numara oldu arkadaşlar. Birinci olduk. Neyse, next station kupa. Shelly ile yumurta ve kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ama daha önceliklimiz şey yumurta. <laughs> Kupayı zaten her türlü kasıyoruz biliyorsunuz. Yumurta önemli şu an. Yumurtadan böyle sağlam şeyler çıkınca var ya çok güzel oluyor. Bu adam ne yapıyor böyle derken vurmaya başladı. Ne yapıyordun lan? Çay falan mı içiyordun böyle? Ben yaparken he. Şöyle bir tane daha vursam ondan sonra gitsen kanka. Aa, hoppa. Ulan az kalsın var ya alamayacağım diye çok korktum. Bu arada Shelly'yi fulllemek gibi bir amacım var arkadaşlar. Fullleyelim ya beraber. Şöyle biraz daha kasalım bu çarı. Bunun bu 24 saatlik bir videosunu çekmeyi planlıyorum. İnşallah vaktim olacak. İnşallah bunu yapacağız. 24 saat boyunca bakalım ne kadar kasacağız. Hayatımın da ilk defa oynayacağım. Bakalım ne kadar kasacağız. Şuradaki bedava canları alalım. İnşallah önümüze bir kişi çıkmaz derken bir tane çıktı arkadaş. Öleceksin mi kanka? Çok güzel yerde ulti attın kanka. Tebrik ederim seni. Şöyle bir atsam. Aa, aa, bir de emoji basıyor. Kankacım sen ne yapıyorsun? Sen bu arada ben de böyle saçmaladım da adam kaçıyor kanka benden ya. Canını mı dolduruyor? Ne yapıyorsun? Al o zaman. Git ya. Git, seni öldürdüm ya. Hiç zevk vermedin bana. Hop. Şöyle kim kaldı? Teke tek kaldık şu an arkadaşlar. Seri bir şekilde onu da almamız lazım. Neredesin? Neredesin kardeşim? Neredesin? Hop hop. Şöyle bir aras yapalım. Şöyle bir tane daha yapalım. Şöyle bir tane daha yapalım. Aha gördüm. Ama sen öldün ki kanka şu an. Sen ne yapıyorsun ki bana? Gördüğünüz gibi hemen aldık. Bir de kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şunu açalım. Ender dedi. Ender. Hala Ender'de kaldı. Hala Ender. Oo, süper Ender. Hop. Ne çıkacak çok merak ediyorum. O XP katlayıcı çıktı. Neyse. Next Station kupa. Bakalım şimdi nasıl bir seriden yapacağız acaba, çok merak ettim derken alttaki insanlar böyle kapışın. Kapışın oğlum. Şöyle bir gelsem sana şöyle bir vursam. Oo. Oo abi tamam, ne öyle kızıyorsun ya. Bir tane vurayım dedim ya.
Ayıp denen bir şey var ya. Şöyle bir tane daha vursam bu canı alayım. Şurada da bir tane var mıydı? Var mı la burada? Aa, yanlış yere attım. Şöyle var mı? Yok. Çok seri bir şekilde şunları alalım. Burada da yok. Çok iyi. İkisi birbirini öldürdü galiba. 10 numara oldu bu. Bir tane şurada var. Fabian Mika. Mika. Mika ne yapıyorsun kardeşim? Nick'e bak. Mika. Mika ne yapıyorsun? Bak bir de emoji atıyor. Bizi çekecek ha aklı sıra. Gel gel yapıyor. Al hadi geldim. Oo arkadaş bu ne öyle? Birbirlerini öldürdünüz mü? Hop. Şöyle bir tane daha vursam sana hop. Bir tane daha vursam sana. Niye ölmedin sen? Bir tane daha vursam derken öldü. Çok iyi oldu. Böyle vura vura bunu bir allaç pamuğuna çevirdik. Böyle lal oldu. Şöyle bir vursam. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha şöyle vursam. Çok güzel oldu. Teke tek kaldık arkadaşlar şu an. Kimle bilmiyorum ben de. Ama seri bir şekilde onu arıyoruz. Neredesin? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım falan diye bir şarkı vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız ama şöyle bir bakayım. Burada da yok. Burada var mı? Oğlum neredeysen çık lan. Elim sende mi oynuyorsun? Aa, gördüm. Sen hiç hoş olmadı bu yaptığın hareket kardeşim. Ne yapıyorsun orada? Lan oğlum öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ne yapıyorsun? Çık. Bak sinirlendirdi bu beni ya. Öl artık ya. Öl artık ya. Güzel. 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 Herkese bir sonraki maçtan merhabalar arkadaşlar. Seri bir şekilde hem yumurta hem kupa hem de böyle bir değişik şeyler kasıyoruz. 10 numara oluyor derken herkes buranın peşinde. Şunu bir aldım. Brock. Brock ne yapıyorsun kardeşim? He? Bak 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 aşağıda kapışıyorlar. Şöyle şöyle bir kaynak yapsam acaba ölür müsünüz diyeceğim de. O kaçtı. Bak şuradaki de canlı. Oo, iki ateş arasında kaldım galiba. Ben şu şekilde canımı alayım. Şöyle biraz şunu biraz dürteyim derken o adam o El Primo bu. Lan oğlum bu kaktüse takıldım. Geberiyordum ha. HZ usuz. Usuz kaybol. Şöyle birbirinizi yiyin abicim siz. Birbirinizi yiyin abicim siz. Şöyle hoppa. Çok güzel oldu. Hemen şu canı alalım arkadaşlar seri bir şekilde. Hemen. Oğlum gelme. Lan git. Hop. Goodbye kanka, sana gelme dedim ama sen neden geliyorsun? Sen ne yapıyorsun? 6 bit burada. <laughs> Oğlum orada ne yapıyordu lan o? Her neyse. Bak burada mı? Kanka kanka. Oo güzel aldık güzel. Next station yumurta. Evet arkadaşlar bir tane yumurtamız var. Güzel mi güzel. Yeşilimsi mi yeşilimsi. Hemen açmaya başlayalım. 1. Ender. Hala Ender. Aman Allah'ım hala Ender. Süper Ender. Çok iyi. Çok iyi. Hala Süper Ender. Ve açıldı. Bir mutasyon çıkıyor. Acaba ne? Merakla bekliyoruz. Sütü. Güzel bir mutasyon ama bende vardı sanki. Geç. Bunu da hemen açalım. 1, 1, 1, 1, 1. Yine Ender'de kaldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen şunu da açalım arkadaşlar. Bam, bam, bam. Hala Ender'de kaldı ya. Oğlum bir çıkmıyor ki, hep Ender'de kalıyor ya. Bu nasıl?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum ve öpüyorum. Şu altlarda bir yerde bir beğen beğen falan tuşu olacak arkadaşlar. Lütfen onu da bir tıklayın mıklayın, bir yorum yapın ya. Hadi görüşürüz.